Ece Erken'le haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Bugün de yine çok değerli bir konuğumla birlikte olacağız ve kendisine sorularımızı yönelteceğiz. Leyla Şahin, OPODER Başkanı. Leyla Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mor berekettir inşallah.
İnşallah.
Para derler, bereket derler.
Evet.
Güzel bir renk. Leyla Şahin kimdir? Önce onu soralım.
Ben Leyla Şahin, Trakya Üniversitesi Protez Ortez Bölümü 2000 mezunuyum. 23 yıldır protez ortez alanında özel sektörde hizmet veriyorum. Farklı çalışma alanlarımız da var tabii ki. Onun dışında da Ortopedik Protez Ortezciler Derneği Başkanlığı yaparak sektöre hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Peki Leyla Hanım, protez ortez nedir?
Protez ortez tek tek ele alıp örneklendirerek biraz açayım isterseniz.
Çok sevinirim.
Protez herhangi bir sebepten dolayı bir uzuvunu kaybetmiş kişilere uyguladığımız yapay uzuvlar.
Hı hı.
Örneklendirmemiz gerekirse herhangi bir sebepten bacağını kaybetmiş bir kişiye ölçüsüne göre özel olarak hazırlayıp taktığımız, yürümesini bu desteklerle sağladığımız cihazlamalarımız bacak protezleri olarak geçiyor. Protezlerle ilgili biz Türkiye'de sektör olarak en klasik sistem protezlerden en üst düzey yeni nesil teknolojik uygulamalara kadar muhakkak duyuyorsunuzdur. Son dönemlerde artık çok gündemde ve görünür oldu protezler.
Evet.
Biyonik kol protezlerinden tutun mikro işlemci üst düzey protezlere kadar bütün protez uygulamalarını şu anda sektör olarak yapıp engelli kişilere bunları sunabiliyoruz. Ortezler ise vücudumuzun herhangi bir yerinde desteklemek, düzeltmek, korumak amaçlı hazırladığımız ve uyguladığımız cihazlar. Yine bunu da örneklendirelim anlaşılır olması için. Örneğin skolyoz korseleri bir ortezdir. Skolyozda biliyorsunuz omurda bir eğrilik oluşuyor, yana doğru bir kayma oluyor.
Evet.
Bizler de hastalarımızı muayene edip röntgen değerlendirmelerini inceleyip hekimin reçete ettiği ve rapor ettiği şekilde hastalardan ölçü alarak özel olarak skolyoz korseleri hazırlıyoruz ve çoğunlukla tabii ki çocuk hastalarımız bunların cerrahiye gitmesini, onun risklerini yaşamasını, Bu maliyetine katlanmasını engellemiş oluyoruz. Yani hatta bir örnek daha çok günlük yaşamdan verebilirim.
Olur.
Humerus kırıklarında kırık sonrası eğer hekim cerrahi işlem yerine bir ortezleme tedavisini uygun görmüşse biz hastanın kolundan ölçü aldık, ortezini hazırladık ve taktık. Kırık bu şekilde tedavi edilmiş oluyor. Yine skolyozda olduğu gibi bir cerrahiye gitmekten kurtarılmış oluyor hasta. Bu uygulamaların hepsine ortez diyoruz.
Kimler uyguluyor?
Ortezi kimler uyguluyor? Ortezleri protez ortez merkezlerinde bulunan mesul müdürler, protez ortez teknisyenleri, teknikerleri uygulamaları yapabiliyor ve bu yeterliliği oluşturan, yani bu yeterliliği bulunan kişiler üniversitelerimizde eğitim almış kişiler.
Hı hı.
Ülkemizde 22 üniversitede ön lisans eğitimi, 5 üniversitemizde lisans eğitimi verilmekte ve bu mezunlarımız özel sektörde bu protez ortez uygulamalarını hastalarımıza sunmakta. Ayrıca bu bölümlerden mezun olan meslektaşlarımızın bir kısmı da ortopedi kliniklerinde ortopedi hekimlerine destek pozisyonda çalışarak kırıklarda pozisyonlamalar yaparak çalışıyorlar.
Veren kişiler. Peki OPODER'den de bahsedebilir miyiz?
OPODER'den de bahsedelim tabii ki. 1992 yılında İstanbul'da kuruldu OPODER.
Hı hı.
Üyeleri protez ortez üretim ve uygulama yapan teknikerlerden, kişilerden ve firmalardan oluşuyor.
Dernek olarak <laughs> nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet.
Amacı nedir aslında?
Dernek olarak şöyle, şimdi çok kıymetli bir meslek icra ediyor tabii ki üyelerimiz. Engelli kişilerin sosyal yaşama tekrar kazandırılması ile ilgili bazı hizmetler sunuyoruz.
Tabii.
Düşünün işte doğuştan herhangi bir deformasyon ayağında olduğu için hiç yürüyememiş. Benim çok yakında öyle bir hastam oldu. 22 yaşında hiç yürüyememiş bir çocuk kendi isteğiyle amputasyona gidiyor. Siz ona protez yapıyorsunuz, ayaklandırıyorsunuz, yürüyor. Yani o annenin, çocuğun sevincini anlatmak <laughs> mümkün değil. Biz her seferinde bunlara şahitlik ediyoruz.
Kesinlikle. Ne güzel, ne güzel bir iş hakikaten.
Böyle kutsal bir mesleği yaparken ilk hedefimiz şu, Bütün protez ortez paydaşlarımızın arasında güçlü bir iletişim sağlamak, bunu yaparken aynı zamanda bu hizmeti engellilere verecek olan kişilerin eğitimleriyle ilgili en üst düzey eğitimi alabilmeleri için destek sağlamak birinci hedefimiz bu dernek olarak.
Hı hı. Şahane. Peki protez ve ortezin tarihçesinden bahsedelim.
Protez ortez tarihçesi Osmanlı döneminde 2. Abdülhamit'e kadar gidiyor. Paşalardan birinin inşaat kontrolleri sırasında düşmesi sonucu belinde ve bacağında kırıklar oluşuyor ve bir ortezleme ihtiyacı doğuyor. Aynı çok yakın dönemlerde başka bir paşanın bacağında 3 defa peş peşe amputasyonlar oluyor ve protezle ilgili bir ihtiyaç oluşuyor. Ve o dönem 4 subay Paris'e gönderilerek protez ortezle ilgili eğitim aldırılıyor.
Hı hı.
Ülkemize geri döndüğünde bu kişiler protez ortez atölyesi açıyor. Daha sonra da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra gazilerimizin protez ihtiyacı iyice belirginleştiğinde bununla ilgili çalışmalar hızlanıyor. Özel protez ortez merkezleri açılmaya başlanıyor. İstanbul Üniversitesi'nde, Hacettepe ve Ankara Üniversitesi'nde daha sonraki atölyelere örnek olacak protez ortez atölyeleri açılıyor ve bu şekilde ilerliyor. Şu anda 322 tane Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış, denetlenen ve bu hizmeti verme yetkisi olan merkezlerimiz bulunuyor.
Şahane. Peki hastaların yaşadığı sıkıntılar oluyor mu?
Hastaların yaşadığı sıkıntılar oluyor. Şöyle, bir kere hasta hekime gitti. Hekim kendisine bir protez veya ortez reçete etti. Hasta bunu nereden, nasıl temin edeceğini bilmiyor. Birinci problemi bu.
Hı hı.
Bu konuda hani hasta haklarının içine bununla ilgili bir bilgilendirme belki eklenebilir. İkinci problem, nereden temin edebileceğini öğrendi ama her ilimizde bu hizmeti veren merkezler yok. Bir şekilde ulaştı. Gittiğinde tabii ki hasta diyor ki benim sosyal güvencem var. Bu ihtiyacımı bu SSK'mla karşılamak istiyorum diyor. Gittiği merkezlerin büyük bir kısmının SGK sözleşmesinin olmaması hasta için ciddi bir problem. Bununla ilgili firmaların sözleşme yapmaya teşvik edilmesi için sözleşme koşullarının biraz daha gözden geçirilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Sözleşmeli bir yer buldu hasta. Üçüncü problemi SGK'nın ödediği rakamların çok düşük olması gibi bir problemle karşılaşıyor. Bu sonuçta bir tıbbi cihaz, ihtiyaç ve hekim tarafından reçete edilmiş, bir şekilde buna ulaşması gerekirken maalesef fiyatların düşük olması sebebiyle temin edememe, bunu almak için farklı yollar arama ve bulma Problemiyle karşılaşıyor. Bunu da kabul etti diyelim.
Hı hı.
Maalesef hastaların problemi birazcık fazla bu konuda.
Fazla.
Bunu da kabul etti. SGK'nın ödeyeceği ufak rakamı üstüne kalan da kendisi ödeme koşuluyla kabul etti. Bu sefer çok fazla evrak işiyle uğraşıyor hasta. Yani zaten büyük kısmı engelli ki ülkemizde biliyorsunuz yani engellilere birçok alanda pozitif ayrımcılık tanınmışken protez ortez alanındaki hizmetlerden daha pratik, daha kolay ve etkin şekilde yararlanması gerekiyor.
Bir şekilde yararlanmalılar.
Bu programda inşallah bu konuda onların sesi olur.
İnşallah. Peki yerli üretimde sektör destekliyor mu?
Şöyle, şimdi biraz önce fiyatların yüksek olduğunu söyledik. Bunun bir sebebi de çoğunlukla ithal ürünlerin kullanılıyor olması. Yerli üretim çok fazla desteklenmiyor. Evet, yerli üretim yapan firmalarımız da artık var.
Desteklenmiyor.
Hatta ihracat yaparak birçok ülkede sesimizi de duyuruyorlar. Ancak bunların sayısı yetersiz. Artmaları tabii ki engelliye bunlara daha kolay ulaşma için ayrıca bir imkan sunacaktır.
Leyla Hanım, hasta doğru hizmeti nasıl alabilir?
Öncelikle şunu bilmeliyiz. Bunlar tıbbi cihazlar. Yani benim belim ağrıdı, bir boynum ağrıyor. Gideyim bir tane boyunluk, bir tane korse alayım, takayım. Bu şekilde temin etmemiz yanlış. Hekimimize gittik. Reçete rapor etti. İlk dikkat etmemiz gereken Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış merkezlerden alıyor olmaya dikkat etmeliyiz. Örneğin işte bazı ürünler tabii ki medikal marketlerde de satılmakta ama protez ortezler kişiye özel ölçü alanı, provalı yapıldığı için muhakkak protez ortez merkezinde ve alanında uzman olduğundan emin olduğumuz kişilerden bu hizmeti almalıyız.
Bir de 6 Şubat depreminde protez ortez ihtiyacı oluşan kişiler için nasıl bir çalışma yaptınız? Depremde de çok böyle gerçekten göçük altında kalan, çok zarar gören vatandaşımız oldu. Ne yaptık onlara? Bir şey yaptınız mı?
Evet. Şimdi öncelikle tabii yine 6 Şubat depreminde hayatını kaybedenlere tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz.
Başımız sağ olsun.
Ülkece başımız sağ olsun. Biz önce dernek olarak şöyle organize olduk. Gönüllü üyelerimizle, tabii ki bu bir demin de söylediğim gibi tıbbi ihtiyaç, acil bir durum var. Asrın felaketi yaşanıyor. Binlerce insandan bahsediyoruz. Bunlara çok hızlı ulaşım sağlayabilmek için gönüllü üyelerimizle organize olduk. Şu illerimizde şu üyelerimiz ortezleme konusunda acil ihtiyaçlarda gönüllü hiçbir ücret almadan hizmet verecektir diye bakanlığımıza bildirdik. Hem bakanlık kanalıyla bize ulaşanlara hem de kendi bulunduğumuz illerde ve hastanelerde ulaşan kişilere bu hizmeti ücretsiz verdik. Bu bölgede bulunan meslektaşlarımızla destekleşmeye çalıştık.
Onun dışında ülkemizde yaklaşık bu depremlerden sonra 1000'e yakın protez uygulaması yapıldı. Sağlık Bakanlığımızın belirlediği yol ve yöntemlerle hastalara en üst düzey protezler uygulandı, rehabilitasyonları sağlandı ve tekrar engelleri aşarak sosyal yaşama dönmeleri için biz kendi dokunuşlarımızı yaptık.
Şahane. Vesile oldunuz. Ne güzel bir mesleğiniz var.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Yeni bir bölümde buluşmak üzere. Kanala abone oluyorsunuz ve yorum yazıyorsunuz. Bekliyoruz. Hoşça kalın.